konusunda işleyeceğiz. Ee, Dünya Edebiyatı'ndan destan türü ilk olarak da Homeros'un İlyada ve Odessa'sı çıkacak. İlyada destanını işleyeceğiz. Arkasından Türk Halk Edebiyatı'nda efsane türü, İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanları. Kamran, bunlar sana biraz şey geliyor mu?
Projeden dolayı tabii ki yakın geliyor hocam.
Geliyor, yakın geliyor. Destan türünü, İslamiyet'in kabulünden sonraki dönemde destan türü, bin dokuz yüz yirmi üç seksen dönemi Türk Edebiyatı'nda yapma destanlar. Yapma destan varsa doğal destanların da varlığını hemen görüyoruz zaten. Ve geçelim diyoruz. Evet, şöyle bir e, bakalım bu e, şeyde de e, ünitenin e, dil bilgisi konusu da sıfat tamlamaları gençler. Tamam. E, dokuzuncu sınıfta sıfatlar konusunu işlemiştiniz. Bence öğretmen sıfat tamlamalarını da size anlatmıştır ama ben gene birkaç hatırlatmada ne yapacağım? Bulunacağım. Tamam mı? Bu hafta ama şöyle e, şey yapalım. Bir dahaki haftaya sıfatları anlatacağım. Ne dersiniz?
Olur.
Olur hocam.
Edebiyattan şöyle destanlar uzun ya.
Olur hocam.
Birazcık destanlarla ilgili şey yapalım. Şimdi olağanüstü olayları konu alan metinleri okumak ilginizi çeker mi? yüz otuz altıdan okuma metninden İlyada'ya geçmeden önce bir şunları konuşalım. Sonra destanla ilgili ben size böyle hatırlatıcı bilgiler vereyim. Hadi bakalım. Olağanüstü <clears throat> olayları konu alan metinleri okumak ilginizi çekiyor mu? Neden çekiyorsam? Konuşma söz sizde. Evet Mahir.
E, tabii çeker hocam.
E, çeker. Bu, bu cevap hiç iyi bir cevap değil Kamran.
E, devamını getirecektim de Mahir'e söz vereceksiniz sandım.
Çekerse niye? Ha. Ha, yok yok. Mahir önce bir konuşacak gibi oldu. O zaman özür diliyorum Kamran. Hadi bakalım.
Yok yok estağfurullah.
Evet.
E, çünkü bu bizim hayal gücümüzle oluştuğu için belki de yazarın hayalleri belki kendi hayallerimizle örtüşecektir. Bu da ilgimizi çeker diye düşünüyorum.
Mesela olağanüstü şeylerde, yani öyle kitapları okurken ne hissediyorsun?
E, şimdi fiziksel anlamdan daha üstün şeyler, daha öte şeyler olduğu için yani bir şaşırma oluyor, şaşırma duygusu oluyor.
Akıl ötesi. Evet. Mesela ondan sonra bunların varlığına nasıl inanıyorsun? Mesela olmuştur ya da aman bu da pes canım bu kadar da olmamıştır. Dediğin noktalarda
Yani tabii ki e, çoğuna inanmadığım oluyor çünkü e, bayağı abartı oluyor bazıları.
öyle de olamaz. Evet, mübalağa. Ama şimdi destanlar konusu birazcık böyle <clears throat> sözlü edebiyattan geldiğini de aklımızın bir köşesine yazarsak ağızdan ağza, nesilden nesile aktarılarak gelmiş. Tam böyle bugünkü gibi teknoloji çağının olmadığı dönemler değil mi? Anlatmaya bağlı destanları da şöyle olay çevresinde oluşan edebi metinler, anlatmaya bağlı edebi metinler kısmında değerlendirdiğimizi de düşünürsek E, anlatıcının ilgi çekmesi gerekecek mi? Dinleyicilerin o ilgisini, merakını sürekli nerede tutması lazım? En üst noktalarda tutması lazım. Dinleyicilerin sıkılmaması lazım. Hemen hep söylüyorum mesela kuru kuru bir şey anlatımının etkisiyle böyle içine bir şeyler katıp süsleyip püslediğimiz anlatımlar e, hangisi daha çok dikkat çeker?
Süsleyip püslediklerimiz.
Süslü olanlar.
E işte destanlarda da olağanüstü motiflerin kullanılması, olağanüstü özellikler. Bir de anlatılan mesela şimdi burada İlyada'da biz tanrılar, tanrıçalar, eski Yunan, Akalar, onlarla ilgili bir şeyler, e, Aka biliyorsunuz Yunanistan'ın şeyi. E, onlarla ilgili tanrılar, tanrıçalar, o mitolojik e, kısımlardan ama gerçek bir olayın öyle mitolojik bir takım anlatımları. Filmi izleseydiniz benim işim çok kolay olacaktı ama şimdi filmi de izlememişsiniz. Truva. Truva'yı biliyoruz. Duyduk mu Truva'yı?
Evet.
Evet, Truva olayını biliyoruz değil mi?
Evet hocam.
Hı hı. Biliyoruz.
Oran nasıl olduğunu. Mesela bu e, e, Truva kralı Priamos, Paris, Hector, o tipler. Tamam mı? Bu savaş niye çıkmış? on yılda sürecek bir savaş. Bir Helen yüzünden çıkmış. Gene kadın. Kadınlar dünyayı değiştirir. Kadınlar e, savaşlar çıkarır. Kadınlar savaş bitirir. Kadın diye gelmey- gelip geçmeyeceğiz. Gücünü sakın ola ha beyler. Kadını sakın hafife almayın. Bakın savaş başlattırıyor. Bakın savaşlar bitirttiriliyor. Uğruna ölen bir sürü yiğit. Helen bir kız yüzünden. Kaçıyorlar, birbirlerine aşıklar. Biraz da ilginizi çekmeye başladı mı destan? Helen'in uğruna yapılıyor bu savaş. Haberiniz olsun. Güzeller güzeli Helen. Ama evet, başka fikrini ver, e, düşüncesini paylaşmak isteyen var mı? Olağanüstü olayları konu edinen metinlerle ilgili.
Hocam aslında şöyle, zaten olağanüstü olayları konu alınca insanı biraz kendine çekiyor, dinlenmesini sağlıyor.
Mahir, bütün. Evet Ceren, Ceren söyle.
E, insanlar da az çok
Şimdi merak, merak duygusu bilmediğimiz şeylere karşı daha çok oluyor mu Ceren?
G- Evet, doğal olarak.
O zaman acaba neymiş diye böyle sonuna kadar okuma gereği duyuyor muyuz? Hele bir de anlatımda güzelse.
Hı hı.
Of, iyi ki de okumuşuz. İyi ki de hayallerin ötesinde bir şeylere ne yapmışlar? Götürmüşler. Ama inançlarla da alakalı mı? Bak mesela tanrılar, tanrıçalar diyoruz ya. Bir savaşa tanrılar, tanrıçalar nasıl dahil oluyor? Oluyor, oluyor. Achilles da zaten. Ama eski Yunan'da öyle inanış. Zaten Achilles'le ilgili bir tane bir şey söyleyeyim. Brad, Brad Pitt'in oynadığı, Brad Pitt mi? Doğru okuyayım, söyleyeyim. E mesela orada Achilles'tu. Achilles'tu inşallah doğru söylüyorumdur. E, mesela tanrıların çocuğu.
E, doğduğunda bebekken bir tane ölümsüzlük suyu var. Sadece ne yapıyorlar biliyor musunuz? Topuğundan tutuyorlar bebeği. Bütün bir vücudunu, o topuğun parmağın tuttuğu yer dışında bütün her yer ölümsüzlük suyunun içerisine giriyor. Yani ölümsüzlük, tanrılar, tanrıçalar ölümsüz ya. O mitolojiye göre Akillus'u da öyle şey yapıyorlar. Hatta o savaşta o kadar yenilmez ki Akillus'un taraf olduğu her yer e, savaşı kazanıyor alan. Ama filmin devamında bunu keşfediyorlar. Akıllılar diyorlar. Ha. Ve Akillus'u sadece o topuğunda tutulan nokta var ya, oraya bir ok atıyorlar, öyle öldürebiliyor. Ama bu savaşta e, ölmüyor. Bu savaşta ölmüyor. E, film güzeldi, güzeldi. İzlemenizi isterim. Eğer e,
Hocam hep spoiler verdiniz.
efendim Duygu?
Hep spoiler verdiniz ama şimdi.
E, versem, versem bile bu kadar, ben size çok az bir yerini verdim.
<chuckles>
Fragmandan ufak kısımlar. Onu zaten siz Brad Pitt tipini gördüğünüzde eğer baştan sona izlerseniz birkaç bölümlük bir şeylerdi galiba. O zaman zaten ilginizi zaten sonucu versek bile ilginizi çekecek şeyler var, sahneler var. Ama bunu söylemem gerekiyor çünkü destanlardaki anlatılan olağanüstülüklerde bu özelliklerin de verilmesi gerekiyor. Mitolojik kavramlar. Tamam mı? Sevgili gençler, öbür saate kadar siz şimdi bir İlyada'yı bir okuyun, tamam mı? Ödeviniz o olsun. Onun üzerinde, destan üzerinde biraz konuşalım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.